Ayna ayna söyle bana, benden daha güzeli var mı bu dünyada? Bu masalı bilmeyeniniz yoktur. Peki aynanın insanoğlu tarafından ne zamandan beridir kullanıldığını biliyor musunuz? Aynanın bulunmasından önce yaşayan ilkel çağdaki insanların kendilerinin görüntüsünü berrak bir göl kıyısında ya da yağmurun oluşturduğu bir su birikintisinde gördüğü düşünülmektedir. Türkiye'de Çatalhöyük'te milattan önce altı bin yılında bilinen en eski ayna bulunmuştur. Bunun dışında yaklaşık üç bin yıl sonra Mısırlılar değerli metallerin yanı sıra son derece parlak bakır ve bronz metal aynalar yapmışlardır. Mezopotamyalılar, Yunanlar, Çinliler ve Romalıların da bronz ve bakırdan yapılmış aynalar kullandıkları da belirlenmiştir. Günümüzde kullandığımız modern aynanın bugünkü halini almasında Venediklilerin rolü büyüktür. Cam üretme tekniklerinde kendilerini oldukça geliştiren Venedikli zanaatkarlar civa ve kalayı karıştırarak elde ettikleri sırlama tekniğini geliştirmişlerdir. Kalayın ince bir tabak haline getirilmesinden sonra üzerini civa ile kaplayarak oluşturdukları alaşımdan ayna üretmeyi başardılar. Bilimden sanata, toplumun her aşamasında kullanılan aynalar bin altı yüz altmış sekiz yılında teleskobun yan tarafına monte ettiği göz merceğini yansıtmak için düz bir diagonal ayna kullanan Newton, yeni gezegenlerin ve uzayın keşfedilmesi için atılan adımın fitilini ateşlemiştir. Anadolu topraklarında da aynanın önemi büyüktür. Mardin'in kadim ilçelerinden biri olan Midyat'ın isim anlamının da ayna olduğu söylenmektedir. Midyat ismi Farsça, Arapça ve Süryanice karışımdan meydana gelmiş ayna anlamına gelmektedir.